Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte Super Bear Adventure mod menünün ne kadar güçlü olduğunu test edeceğiz. Bunu da Bemotep çölünde test edeceğiz. Bugün test yapıyoruz. Bakın burada şu an mod menümüz var. Yani hilemiz var da. Falan filan. Bugün oyunun ağzına edeceğiz diye söyleyebilirim yani. Bugün oyunun ağzına edeceğiz. Şimdi bu mod menü neler yapabiliyormuş bakalım. Şu şey mi şu? Aynen. Bakın böyle sınırsız zıplama bu. Yalnız önce dur şuradan zıplayayım bir. Ondan önce şurada yukarıya rahat çıkabilirim diye kısa yol merdiveni açtım. Ve şimdi hilelerimize geçelim. Şuraya gideyim. Şunun yanında. Şimdi bu ne? Bunlar camla ilgili. Sanırsam. Şu an bunu açınca ne oldu? Canım mı gitmiyor şu an? Bir gideyim bakayım. Aynen şu an canım gitmiyor. Arkadaşlar şu an az önce canım gitmiyordu. Şimdi bakalım. Burada bu ne? Oo, burada şey yapıyor. Bununla ne yapabiliriz? Yani görüş açısı bu. Normal yapalım görüş açısını. 2D mi? Bu ne? Oğlum 2D mi olur? Super Bear Adventure 2D. Bitirme challenge. Ha, şu an yanındayım arabanın. Az çok görebiliyorum da. Bu 2D'yi kapat. Yoksa hiç oynayamam. Bu ne abim? Herhangi bize bir özellik falan mı verdi? Falan ne verdi bu bana? He, bu sınırsız jeton mu verdi? Yo. Bu ne?
Bu ne? Bunu da bilmiyorum. Neyse kalsın. Bu ne? Arkadaşlar bunu da bilmiyorum ama kalsın. Kalsın. Bunlar ne peki? Şöyle oy ay. Az önce teknik aksaklık yaşadık. Tekrardan geri geldim. Bu iki de bu ne? Oy. He, bu şu an bizi normal gözle güldürüyor. Oğlum ne vuruyor bana? Oğlum görünmez şeyler. Bu ne? Oğlum bu ne? Kaç. Uy. Ay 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 ay. Arkadaşlar arkadaşlar. Cicim. Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor Allah aşkına? Şu an ne oluyor Allah aşkına? Allah için diyorum, ne oluyor? Oh. Kendiliğinde. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor oğlum ya? Şuradaki penguen. Bu normal yani. Değil. Bu muydu? Bu hızı mı kesiyordu bu mu? Penguen. Penguen kardeş. Penguen. Oy! Zıpla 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 zıpla. Bu ne? Oğlum bu ne ya? Oy. Oy son anda bastım şeye, tuşa. Şuna bak ya. Bunlar ne ula?
Şimdi bir uzaklaşalım bunlardan. Bunlar şu an beni göremiyor değil mi? Ben şöyle sessizce yavaşça gitsem beni fark ederler mi? Oh! Fark ettiler, fark ettiler. Tamam, tamam, tamam. Şimdi de onlardan direkt koşarak kaçabilir miyim? Yani hızı bu kadar yüksek mi? Hızı. Kaçtım. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Gelmeyin ne olur. Küçükler. Kankalar. Oy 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 oy. Ay. Tilkiler saldırıyor. Tilkiler saldırıyor. Arkadaşlar bu ne şu an? Oy. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay. Ya. Arkadaşlar. Oh. Kaç. Arkadaşlar bu ne şu an? Şu an bu görüntü ne? Şu an bu görüntü. Bu görüntü ne şu an? Arılara ne olmuş? Arılara ne olmuş? Ay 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 ay. Arılardan kraliçe arıdan bile büyük olmuşlar ya bunlar. Ay. Ya can niye umur? Oha. Uy. Yo. Oy. Ya yine mi? Çıkayım ben. Çit çit çit. Çit çit. Aynen. Geliyorum. Gel. Yeniden çıkmışlar. Buraya gelemezler değil mi? Gelirler mi buraya? Vallahi arı dışarıda beni arıyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Ay vurdu bana. <laughs> Arkadaşlar şu an arı beni arıyor dışarıda. Size de şöyle bir kalbinizi atayım. Bir sürü kalp atayım size bak. Bir sürü kalp oluyor. Size de kalbinizi attım. Sinirli emojimi yaptım. Ve ağladım. Niye ağladım? Çünkü burada kaldım. Bak. Çok yaklaşınca yakalıyor bak. Ayaklı. Ay. Dur. O şu an geldiğinde hareketsiz durmam lazım. Ay. Bak. Ya, gördü. Şuradan atla. Tamam. O şu an gidince ben hareketsiz kalmam gerekiyor. Eğer hareketsiz kalırsam beni görmüyor bak. Görmedi beni şu an. Azıcık gidebilirim azıcık. Gördü. Şuradan atlasam. Heykel gibi dursam.
Bak. Durunca vurma. Az yaklaşayım. Az az. Bak. Oy! Abo. Bu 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 bu. <laughs> Şunlara bak. Bu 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 bu. Gelme. Gelmeyin. Gelmeyin. <laughs> Allah'ım. Lan bağıracağım. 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 Bağıracağım kaç. Bağıracağım kaç. Bağıracağım. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. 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 <laughs> Gelme. Gel. Gelme. Gelme. Ay şunlara bak ya. Bu ne yapıyor burada? Dans mı ediyor arkadaşlar? Şunun diskosuna bakın. Ay yok oldu. Ya oğlum. Burada kocaman şeylerle uğraşıyoruz. Sen ne boş yapıyorsun? Ya sus. Şuna bak. Geliyor, geliyor. Oy. O şuraya kalmış. Şuraya kalmış. Şuna bak. Şunun oynayışına bak. Yok oldu. Bak bak bak, kafayı sallayışına bak. Şunun. Şunun kafayı sallayışa bak. <laughs> Müziğe eşlik ediyor, dans ediyor. Şunun kafaya bak ya. Kafaya bak şunun. <laughs> Allah'ım. Kafaya bak şunun ya. Şunun bir kafaya bak. Disco yapıyor resmen ya. Şunun bir kafaya bak abu. Oğlum şunun bir kafaya bak ya. Ya oğlum. Oğlum sen mi vuruyorsun bana? Bak şunun. Şunun kafaya bak ya. Dans ediyor ya. Bak kafayı sallıyor. Bium. Sus sen de. Bium bium bium. Ya sus. Be. Oy. Hayır. Hayır, kafa sallayanı öldürdüm diyecektim. Burada da kafa sallayan varmış. Haydi dostum, disco. Ben de gitar çalayım mı? Senin müziğine eşlik edek mi? Bak bana da vurmuyor ha. Bu benimle gerçekten dost olmuş. Bana vurmuyor. Şuna bakın. Bak kafaya disco yapıyor sadece. Hadi ben de seninle şey çalayım. Müzik eşliğinde dans et.
Şuna bak, dans edişi bak. Uy, kafaları seviyorum. Oy. Oy. Anam. Anam şimdi de elleri kolları sallamaya başladı. Arkadaşlar şuna bakın, elleri kolları sallamaya başladı şimdi. Bak elleri kolları sallıyor. Elleri kolları sallıyorum ben diyor bak. <laughs> Elleri kolları sallıyor. Elleri kolları <laughs> sallıyor. Şunun dans edişine bak oğlum şunun. Şu tipe bak. Tipe bak tipe. Gelsene seni başka yerlere götüreyim gel. Hey. La oğlum nereye gidiyorum bu? Buradayım ya ben. Ben buradayım ya, buraya baksana. Oğlum. <laughs> Bu vallahi patileri oynatıyor. Ay. Oğlum bir yandan da görünmez bir şey bana vuruyor. Hem ah gene vurdu bak. Ay. Oğlum. Bak hem patili. Aa, tekrardan diskoya başladı. Arkadaşlar tekrardan diskoya başladı. Tekrar diskoda, tekrar diskoda, disko disko. Disko <laughs> Bu var ya bak. Twitch yayında şu an disco yapıyor. Disco disco disco. Disco yapan kargo. <laughs> Disco disco disco. Disco yapan kargo. Disco disco disco. Ay. Disco disco. Küçücük müsün sen? Arkadaşlar az önce alarm çaldı. Kusura bakmayın. Şuna bak. Küçük müsün sen? Küçük müsün sen? Oy kulaklarımı varmış. Kulaklarımı. Ellerimi tırmanalım. Ellerine tırmandım. Bunun minicik bir kardeş doğmuş. Bu bir buymuş. Buymuş. Ya bak görünmez kişiler vuruyor bana bak. Ay. Tam eline durdum az önce. Bak hareketlenmeye başladı. O duvarın arkasına geçmiş. Yo burada. Yine elleri kollar sallıyor. Şuna bak.
Bak şimdi kafayı sallıyor aha. Aa, heykelle fotoğraf çekinmek için heykelin önünde sallıyordu az önce. Kafasını az önce arkadaşlar bakın heykelin şurada sallıyordu. Heykelle fotoğraf çekilmek için herhalde onun ünlü bir takipçisi o heykelin. O kişinin heykeli varmış orada. Ünlü ünlü diye fotoğraf çekinmiş. Vay, bu sefer de buraya yerleşmişsin. Bu sefer oy. Krala bak ya. Kral ay. Nereye gitti bu? Burada. Ne yapıyor? Elleri kolları sallıyor yine. Nereye gitti? Oy! Oy! Arkadaşlar ara sıra da beni alıyorlar. Eliyle alıyorlar. Haritanın başka bir yerine fırlatıyorlar. Bak az önce haritanın dışına fırlattı. Gördün mü? Bunlar çok komik ya. Ben güleceğim. Yine kafa sallıyor. Baba. Ne olmuş? YouTube şimdi. 20 sağ. 1. Kaçın kaçın. YouTube benim bu videoyu attığımı mı öğrenmiş? Yok yok öğrenmemiş. Öğrenmemiş. Merhaba arkadaşlar, bu video. Oğlum oyun iyice kasmaya başladı biliyor musun? O piramidin önüne kadar geldi bunlar. Abu. Ya. Ya beni yine haritanın aşağısına fırlattılar. Bunlardaki güç nasıl bir güç? Biri gitti oradan. Oradan gittiler. Ay ay ay. Ya yine mi ya? Yine mi? Ya yine mi ya? Geliyorum. Hayır. Hayır. Ya ama hayır ya. Tik çık. Oy. Oy. Ben kaçıyorum. Şunların oradan kaçsam. Baba bir yok <laughs> Ya beni attı. Beni attı. Beni attı. Binmem lazım. Kaçın. Zombiler bastı. Burayı zombiler bastı. Ben yukarı kata çıkıyorum. Burayı zombiler bastı. Burayı zombiler bastı. Ben yukarı çıkıyorum.
Burayı zombiler basmış. Burayı zombiler. <laughs> Hala oradalar. Nereye gitmiş? Oy! Oy! Drift attırdı bana deşkurları koca. Ya ben... Allah'ım. Bana yaptıkları şu saygısızlıkları görüyor musun? Cidden çok kötü. Bana yaptıkları saygısızlıkları görüyor musunuz cidden ya? Beni yukarıdan aşağıya fırlattı ya. Hem de arabamla birlikte. Hani bazen arabanın içinden beni alırlar. Araba oradayken fırlatırlar. Bu öyle yapmadı. Arabayı da fırlattı. Bari arabayı fırlatmasaydı. Arabanın ön tamponu kırıldı. Allah Allah. Arabanın ön tamponu kırıldı ya. Hayır, düşürme bu sefer arabayı. Arabanın ön tamponu kırma. Kırma. Kırma arabanın ön tamponu. <gasps> Hayır. Kap. Oo. Oy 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 oy. Hayır. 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 İstemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum. Oradalar mı? Oradalar mı? Ben sadece arabama binip gitmek istiyorum. Size bir şey yapmayacağım. Oo! <laughs> Eziyorlar beni, her yere gidiyorlar. Oo! Arkadaşlar. Ay, ay. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Ya yerine çık. Kaç, kaç. O yerin dibine giriyor. Yerin dibine. <laughs> Beni tekmeliyorlar arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar beni oradan buraya tekmeleyerek uçuruyorlar resmen. Ay. Ne yapıyor? Gitti. Ay. Arkadaşlar. Saygısızlığı görüyor musunuz? Resmen beni kendi odalarından kendi elleriyle attılar. Arkadaşlar. Sizin yaptığınız saygısızlık ulan. Ay. Ya oğlum vurma ya. Görünmez adamlar fırlatıyorsunuz. Görünmez adamlar vuruyor. Bak.
Abi niye ışıklar kapalı?
Yaramazlık yapıyorsunuz. Yaramazlık ya. Ah, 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 ah. Çık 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 çık. Şuradan çıkarım. Şuradan çıkarım. En iyi, en iyi, en iyi. Aa, buradan çıkılmıyormuş. Şuraya çıkarım. Şuradan çıkarım. Şuradan çıkarım. Şuradan. <laughs> Arkadaşlar.
Çok kötü bir durum. Ama bu sefer onlar için geliyorum. Bu sefer bekleyin ulan. Bekleyin ulan bu sefer. Geliyorum intikam için. Acaba onlara intikam için gemiyle mi gitsem? Aa evet. Hem gemi büyük hem onlar büyük. Bu yüzden gemiyle gitmeliyim. Gemiyi almaya gidiyorum. Gemicik. Bineceğim sana. Sana bineceğim. Hadi. Kardeşim de yanımda.
Toprak kedisi.
Bineceğim sana, ben bineceğim gemi. Gemi ben sana bineceğim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor Allah'ım?
Babanı hepsinden
Bak daha çıkmamışlar ha. Arkadaşlar daha çıkmadan buglaşmaya başlıyor. Demek ki önceden buglaşma tuzağı kurmuşlar. Vay çakallar vay. Geliyor mu lan? Bak şurada bir tane var. Şey görünüyor. Şurada toprak var bir tane. Gel lan buraya. Ya gemiden attı beni. Nereye kaçtı bu? Korkak! Nereye kaçıyorsunuz korkaklar? Çok mu korkuyorsunuz? Korkarsınız tabi. Ben geldiğim için. Ne oldu, vuramıyor musunuz? Ne oldu? Ne oldu? Az önce bana artistlik yapıyordunuz. Ne oldu? Yalnız vuramasalar bile gemiyi fena sallıyorlar. Gemiyi fena sallıyorlardır. Az önce deprem mi oldu? Az önce ekran sallandı. Bak. Vuramasalar da gerçekten gemiyi çok sallıyorlar. Gemi dur gemi. Abi yine. Yine geldi. Oy gemiyi uçurdu. Oy. Oğlum gemiyi uçurdu bu. Arkadaşlar beni az önce arabalarla atmışlardı. Şimdi de gemiyle attılar. Ay. Bak hala vurmaya da... Bak. İçeri girdiğim an hemen atıyorlar. Aa bak. Gene attı bak. Yürüyerek bile girsem yine atıyorlar oğlum. Aha öldürdüm bu sefer. Bu sefer yaptım. Bu sefer <laughs> kaçacağım. Geçtim lan. Arkadaşlar her neyse bunların yaptığı terbiyesizlik. Siz terbiyesiz olmayın. Siz benim abone olun benim kanalıma. Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Bay. Ya bir türlü kapatamıyorum kaydı.